Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Demir, Kaya ve Zerrin'e ne yapacak?
Zerrin bebeğini kaybedecek mi?
Kaya ve Zerrin'i hangi tehlikeli olaylar bekliyor? Boran'ın yaptıklarından sonra Cihan ve Alya'yı neler bekliyor? Uzak Şehir dizimize kimler katılıyor?
Dizimizden kimler ayrılıyor?
Dizimiz sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Kaya ve Zerrin'e bir şey olmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Kaya ve Zerrin'in mutlu olmasını istiyor. Öncelikle videomuza güzel bir haberle başlıyoruz. Uzak Şehir, başladığı günden beri adından söz ettiriyor. Dizimiz pazartesi akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Geçtiğimiz sezon aldığı izlenme oranlarıyla rekorlar kırmıştı ve bu sezonda aynı şekilde devam ediyor. Bu sezona da yüksek izlenme oranlarıyla başladı. Özellikle Boran'ın yaşadığının ortaya çıkmasıyla reytinglerin düşüp düşmeyeceği merak konusuydu. Ama son haftalarda reytingler tekrar yükselişe geçti. Uzak Şehir, yayınlanan 43. bölümde reytinglerini yine artırdı. Son yayınlanan bölümde dizimiz 16.22 reyting puanı alarak pazartesinin en çok izlenen dizisi oldu. Ayrıca haftanın en çok izlenen iki dizisinden biri olmayı başardı. Uzak Şehir aynı zamanda sosyal medyanın en çok konuşulan dizilerinin başında geliyor. Dizimizin zirvede kalmasını ve uzun yıllar sürmesini isteyenler, beğenerek destek verebilirler. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti ve İpek'in hamlesiyle Demir, Zerrin'in yerini buldu. Size İpek'in hainlik edeceğini ve Zerrin'in yerini Demir'e söyleyeceğini belirtmiştik. Öyle de oldu. Final sahnesinde herkesi şoke eden olay gerçekleşti. Bu olaydan sonra Zerrin ve Kaya'nın başına ne geleceği büyük merak konusu. Demir, Kaya ve Zerrin'i köşeye sıkıştırdı. Her ikisi de yaralandı. Yaralanma olayından sonra Zerrin'in bebeğine ne olacağı ise endişe yaratıyor. Yeni bölümlerde Demir'in yapacakları dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Son bölümlerde Boran'ın kötülüklerinden sonra Cihan, Alya'yı başka bir yere götürmüştü. Yaşanılan bu süreçten sonra Boran kıskançlık krizine girmişti. Şimdi yeni bölümlerde Boran'ın hamleleri olayların çok daha kötü bir noktaya gitmesine neden olacak. Dizimizin yeni bölümlerinde Boran tamamen Ecmel'in tarafına geçecek ve Cihan'a büyük kötülükler yapacak. Cihan'ın ölmesi için büyük hamleler planlayacak. Boran'ın tek bir amacı olacak.
O da ölmesi. Onu öldürmek isteyecek.
Ecmel ise bu olaylarda Boran'a destek verecek. Boran'ın yapacaklarının yanında çok kötü olaylar da yaşanacak. Cihan ve sevdiklerini zorlu bir süreç bekliyor. Dizimizin yeni bölümlerinde sürpriz vedalar gerçekleşecek.
Dizimize yepyeni karakterler katılacak.
Gelelim asıl merak edilen olaya. Demir, Kaya ve Zerrin'i köşeye sıkıştırdıktan sonra neler yaşanacak? Demir, Zerrin'i alıp gidecek.
Yeni bölümlerde herkes Zerrin'i bulmaya çalışacak. Demir, Zerrin'i saklayacak ve yerini kimseye söylemeyecek. Ecmel de Zerrin'in yerini bulmak isteyecek. Kaya, Demir'in yaptıklarından sonra deliye dönecek. Bu süreçte güzel bir olay da yaşanacak ve Zerrin'in bebeği dünyaya gelecek. Zerrin'e, Kaya'ya ve bebeklerine hiçbir şey olmayacak. Kimse diziden ayrılmıyor. Demir, Zerrin'i kaçırdıktan sonra Zerrin doğum yapacak ve bebeği dünyaya gelecek. Herkes her yerde Zerrin'i arayacak ama onu bulmaları birkaç bölüm sürecek. Bu süreçte Kaya kontrolünü kaybedip her yerde Demir'i arayacak. Kanal D'nin rekortmen dizisi Uzak Şehir'de Alya ve Cihan'ın romantik gecesi konuşulmaya devam ediyor. Baş başa geçen gecenin ardından Cihan'ın Alya'yı başka konağa taşıma kararından şüphelenen Sadakat, soluğu gelininin yanında alıyor. İkili arasındaki hesaplaşmada Sadakat, Alya'yı Cihan'ı ayartmakla suçluyor. Alya ise evet, biz karı kocayız diyerek her zamanki gibi aşkının arkasında duruyor. Yeni bölümlerde Sadakat karşı çıksa da birkaç bölüm sonra yaptıklarından pişman olacak ve Boran'ın gerçek yüzünü görünce Alya ile Cihan'ın tarafına geçecek. Boran, Ecmel'in yanına gidince Sadakat tamamen Cihan ve Alya'yı destekleyecek ve Ecmel'e karşı savaşacak. Çocuklarının başına bir şey gelmemesi için büyük bir mücadele verecek. Uzak Şehir dizimizin yeni bölümlerinde hem güzel hem de kötü olaylar yaşanacak. İlerleyen bölümlerde Alya hamile olduğunu ve bir kızı olacağını anlayacak. Boran bunu öğrendikten sonra Alya'yı öldürmek isteyecek ve bu durum Cihan ile Boran'ı sık sık karşı karşıya getirecek. Bu savaşta çok kan dökülecek ve sürpriz vedalar yaşanacak. Ana kadrodan şimdilik kimse veda etmeyecek ama yılbaşı arasından sonra İpek, Boran ve Demir muhtemelen diziden ayrılan isimler olacak. Bu oyuncular tek tek ölerek diziye veda edecekler. İlk veda eden isim de İpek olacak. İpek yaptığı hainliklerle kendi sonunu çok kötü bir şekilde hazırlayacak ve diziden ayrılan ilk kişi olacak. Bu ve buna benzer daha çok video için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.